Merhaba güzel insanlar. Bugün havayla kuruyan seramik hamurundan tatlı, şirin aksesuarlar yapacağız. Öncelikle hamurumuzu elimizle yoğuruyoruz ve yumuşatıyoruz. Eğer hamurunuz çok sertse arada elinize birkaç damla su alarak hamurunuzu yumuşatma işlemine bu şekilde devam edebilirsiniz. Sonra bir merdane yardımıyla veya yuvarlak formu olan bir kalemle hamurumuzu açıyoruz. Havayla kuruyan seramik hamuru hassas bir hamur olduğu için çabuk kırılma özelliğine sahiptir. Bu yüzden hamurumuzu çok ince açmıyoruz. Hassas bir hamur olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Aslında genelde dekoratif süs eşyaları için kullanırız. Benim elimde plastik stampler vardı. Ben bu stamplerle aksesuarlar yapmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz kendi şekillerinizi de oluşturabilirsiniz. Ben burada biraz işin kolayına kaçtım. Ama isterseniz siz de işin kolayına kaçarak bu şekilde stamplerle yapabilirsiniz. Bunlardan çoklu olarak üretebilirsiniz. Gelire dahi çevirebilirsiniz demeyeceğim. Çünkü dediğim gibi hassas bir seramik hamuru. Eğer gelire çevirmeyi düşünüyorsanız fırınlanabilir hamur almanızı öneririm. Fırınlanabilir hamuru sorarsanız da ben daha önce denemedim ama en kısa sürede deneyeceğim. Onu da sizlerle paylaşıyor olurum. Stamplerle şeklini verdiğimiz hamuru formunu bozmadan maket bıçağı veya kesici bir aletle kesiyoruz. Bilmeyenler için Hobi Saati kitabımdan bahsedeyim. Hobi Saati kitabımın içerisinde 11 ayrı hobi dalı mevcuttur. Bu hobi dallarından bir tanesi de havayla kuruyan seramik hamurudur. Başlangıç seviyesinde A'dan Z'ye havayla kuruyan seramik hamuru ile ilgili bilgiler bu kitapta mevcuttur. Onun haricinde çeşitli boyamalar mevcut. Kumaş boyama, ahşap boyama, taş boyama, alüminyum kabartma sanatı var. Çocuklarla yapılabilecek etkinlikler, geri dönüşüm projeleri. Dediğim gibi 11 ayrı bölümü kitabımda bulabilirsiniz. Bence boş zamanlarını bu şekilde değerlendirmeyi seven herkesin kütüphanesinde bulunması gereken bir kitap. Sizler için tüm ayrıntılarına değinerek başlangıç seviyesinde hazırladığım bir kitap. Kitabımın reklamını da yaptığıma göre havayla kuruyan seramik hamurundan biraz daha bahsedeyim. Her yaş grubu havayla kuruyan seramik hamurunu yapabilir. İsterseniz çocuklarınızla birlikte etkinliğe çevirebilirsiniz. İsterseniz büyüklerinizle birlikte, isterseniz sadece kendiniz boş zamanlarınızda çeşitli objeler üretebilirsiniz. Burada formu bozulan veya formu bozulmaya yatkın olan objelerimi stample tekrar üzerinden geçiyorum. Biraz müzik eşliğinde izleyelim. Sonra anlatmaya devam edeceğim.
Çatlamış, bozulmuş yerleri parmağınıza birkaç damla su alarak düzeltebilirsiniz. Bu işlemi hamur kurumadan yapmanız gerekiyor. Güzel bir görüntü için birkaç damla su ile şekil verdiğiniz hamuru pürüzsüz bir hale getirebilirsiniz. Yine hamur kurumadan çivi aparatlarını takıyorum. Bu işlemi mutlaka hamur kurumadan yapıyoruz. Aksi takdirde hamurumuz çatlar ve kırılır. Çivi takma işleminde mutlaka nazikçe yapıyoruz. Eğer hamurumuzdan dışarı taşarsa hamurumuz hala yumuşak olduğundan yine elimize birkaç damla su alarak hamurumuzu düzeltip çivi takma işlemine devam edebiliriz. Tüm işlemleri tamamladıktan sonra hamurlarımızı düz bir zeminde 24 saat kurumaya bırakıyoruz. Kuruyan seramiklerimizi bir fırça yardımı ile temizliyoruz. Üzerinde tortular, tozlar kalmış olabilir. Bunlardan kurtulmamız gerekiyor ki boyamız düzgün görünsün. Kurumuş, temizlenmiş seramiklerimizi artık boyayabiliriz. Ben akrilik boya kullanıyorum. Sizin de akrilik boya kullanmanızı öneriyorum. Yine akrilik boyaya benzer multi-surface, metalik boya gibi boyaları da tercih edebilirsiniz. Eğer evinizde sulu boya, guaj boya varsa ve sadece bir obje olarak kullanacaksınız, onları da tercih edebilirsiniz. Ben uzun süre kullanım için akrilik boyayı tercih ediyorum. Hatta akrilik boya sonrası akrilik verniği de tercih ederseniz akrilik vernik boyanızı ve objenizi uzun süre koruyacaktır.
Boyama işlemleri bittikten sonra bir süre boyamın da kurumasını bekliyorum. Yaklaşık 1 saat 2 saat boyanın kurumasını beklemeniz yeterli olacaktır. Sonrasında küpe aparatlarımı, anahtarlık aparatımı, halka aparatlarımı yaptığımız objelerle birleştiriyoruz ve istediğimiz aksesuara çeviriyoruz. Tüm aksesuarlarımız hazır durumda. Kolye ucu yaptık, küpeler yaptık, anahtarlık yaptık ve her şeyin üzerinde kullanabileceğimiz bir charm yaptık. Papağanından kolaylıkla takabileceğiniz bir aksesuar oldu. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.